Evet, başlattım. Baba.
Ne haber oğlum?
Ali, ne yapıyorsun?
Balıkları çek, balıkları.
Balıklarımız, balıklarımız. Efsane balıklar var. Güven Bey.
Merhaba. Ömer.
Efendim.
Kamışın ucunu çek.
Ama nasıl bakalım?
Bak şimdi balık vurduğu zaman nasıl ışık aşağı yukarı oynayacak. Işığı görüyor mu?
Görüyor.
Bakalım bir de vuruş alabilirsek. Daha güzel olacak.
Kepçe mepçe yok mu? Ben bir kepçe şey yapayım. Kepçe var mı?
İyi vurmadı ya.
Kepçe var mı?
Dur bir bekle.
Vurur vurur. Biraz bekleyelim, gelir. Bak vurdu, gördün mü?
Çekiyor, çok güzel çekiyor.
Bak.
2 2 2 2 çekiyoruz.
Bir tanesi çinekop. Bak şimdi bak. Dur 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 şimdi bak. Bak bir tanesi çinekop, bir tanesi hamsi. Şey, istavrit. Böyle bir şey yok ya baba ya. Vallahi ya.
Kısmet oğlum bu iş.
İlk defa ya iki tane abi, iki tane aynı oltada gördüm ama biri çinekop, biri istavrit ilk defa gördüm yani.
Kısmet.
Şuraya bak ya. Rast gelsin ulan maşallah.
Değil mi? İçeri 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 içeri. Ha, tamam. Abi. Efendim oğlum. Seninle balıkla balık var balık. Sana balık tutuyorum. Burada Sedat diye bir tane amca var. Ama sana balık yollamıyor. Tamam. Hadi bay bay. Bekleyecek mi?
Evet, sürat teknesiyle yolculuk. Güven Kaptan'ın sürat teknesi. Alito, düşme lan denize sakın.
Dalgaları da çek.
Oğlum rahat durun lan.
Atarım size ha, atarım ha.
Rahat durun, rahat durun.
Evet Ali'cim, balıkları sayar mısın?
Ha.
Şimdi oradan alıyorsun, beyaz kovan içine atıyorsun.
Ama benim elimi ısırır ama.
Dur ben yapayım, dur.
Isırmaz, ısırmaz.
Dur ben yapayım.
Ölür.
Yapar yapar Ali, yapar ya.
Ölmemiş çünkü.
Hadi ben yapayım.
Bir.
2, 3,
1, 3, 4,
Ben de sayayım. Dur dur.
4,
Bir tane de ben alayım bari.
5,
5.
Dur dur.
Al sen de al. 6.
6,
Bekle.
Kolunu biraz kıvır yukarı Ali.
Kolu kıvır oğlum.
Ha, <laughs> aferin sana Ali.
7,
Kaç oldu? Kaç saydık?
7.
Bilmiyorum.
7, 8,
8,
9,
9, 10,
10, 11,
11. Gelin lan buraya.
Şu canlıları al da ölüleri alayım ben ya.
12, 13, 14. Lan bayağı varmış be.
14, 15, 16,
15, 16, 17, 18. Oğlum bir taneden fazla var burada.
Oha harbiden.
19, 20, 21. Gel lan buraya canlısı. 22, 23,
Dur öyle dur öyle dur. Kaçmasın ya, kaçmasın kaçmasın, bırak bırak. Kaçmasın, tam sayayım.
24, 25 mi oldu?
Ne 25?
26, 27, 28, 29, 30, 31,
28,
Dur sonuncuyu ben yapayım.
32, tamam ha.
2,
33.
33, canlısını ben alayım, öbürü sen al. 34,
4, tam 35.
35 tane.
Bence iyi.
Lan elimden kayacak.
Gayet iyi be, daha ne?
35 tane iyi ya.
Ay maşallah be.
Ay maşallah be.
Vallahi billahi be. 35 tane tuttuk arkadaşlar. Evet, bu gençlere afiyet olsun. Hepinizi tebrik ediyorum.
E o gelmeyecek mi?
Allah'a emanet. <laughs> Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Teknedeyiz. Haliç'teyiz.
Hadi biraz
Çinekop var.
Aşağı iniyor. Almazsa gidecek ya.
Hava bu akşam biraz yağmurlu. Brandayı kapattık.
Ankara bro haydi.
Karşıda Uğur kardeşimiz.
Aa, aşağı iniyor.
Cancağızım benim.
Almaz seni.
Çocukluk arkadaşım.
Ya doğru yaptın ha.
Allah bağışlasın, iki tane oğlu var pırlanta gibi.
Bak uzaklaşıyor bak.
Çayımızın, kahvemizin suyunu koyduk. Isınıyor. Şöyle bir gezinti yapalım.
Aa,
Evet, bir yandan Uğur tutuyor. Bir yandan Ali tutuyor. Ali! Ali'cim bir merhaba der misin bana?
evet. Merhaba.
Güven abiye bak.
Bana bakarak bir merhaba der misin?
Merhaba.
Canım benim. <laughs> Ömer canım da buradan tutuyor. Ömer nasıl, var mı? Yediler mi?
Yok yemedi ama tutamadım ya, bilmiyorum.
Ha? Ha. Onların huyudur. Yer kaçar, yer kaçar.
Yok yemedi yani, tuttu ama kaçtı galiba.
Yemez. Ha. Ha.
Ama yemedi galiba.
Hop.
Vurdu mu Ali?
Zaten bir şey burada yok.
Ali geliyor mu?
Bilmiyorum.
İnşallah geliyordu.
Hadi öyle bir köpek balığı bekliyorum senden. Bir balina bekliyorum, mavi balina.
Ben
Ali hadi be. Hadi be Ali be. Var mı Ali? Hadi be. Tüh.
Yemini bir kontrol edebilir miyim?
Uğur bir bak yemine kardeşim. Bence iyi bence ama biraz düzelt onu elle. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Hemen Kasımpaşa Tersanesi'ndeyiz. Bayağı bir teknemiz var. Ali! Alan adamın dibisin Ali. Bu da abisi, Ömer abisi. Ömer tasmaladı. Vurdu mu Ömer? Ömer bir daha tasmaladı.
Vurdu galiba.
Azıcık.
Yemini iyi.
Yok. Bekle bekle. Ben azıcık
Aha vurdu galiba.
Aldı mı?
yapmayacağım. Dinleneceğim azıcık.
Galiba.
İnşallah inşallah. Hadi abi.
Yapmışsın.
Hadi Ömerciğim, hadi Ömerciğim. Al şu. Aa, kaçtı be. Tüh.
Ay ya, ucundan ya.
Bir kere takılsın.
Aa, kaç lira hep suyun üstünde bırakıyorsun ya.
Harbiden. <laughs>
Arkadaşlar Haliç çok güzel ya. Hem manzarası güzel hem balığı güzel. Şöyle balıkları da göstereyim arkadaşlar.
Evet Ömer'cim güvenliğimi çekebilirsin. Güvenliğimi taze taze çekebilirsin.
Geliyor mu? Evet. Uğur kardeşim çekiyor. Ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah.
Ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah. Ay maşallah, ay maşallah.
Ali oturur musun, biraz ışık gelsin Ali.
Ulan boşalttı, boşalttı.
Gel bana doğru.
Boşalttı.
Hadi be.
Vallahi boşalttı.
Olsun, nasip kısmetmiş.
Boş bak, gitti yemin yalnız.
Olsun.
Onu nereye koyacağım ben azıcık Ömer gibi.
O yem hazır hemen.
Oturacağım ben azıcık.
Evet, balıklar güzel arkadaşlar.
Şöyle
Maşallah. Bayağı tuttuk yani. Nereden bakarsan 30 tane vardır. Vardır değil mi Uğur, 30 tane?
Vardır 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 vardır.
Tane var.
sayayım mı?
En son 25 zaman bir saat önce gördüm.
30 tane var.
Ali bir yem versen oradan.
Oo.
Yan mı?
İyi güzel.
Lan ne takıldı benim ayağıma?
Ali, Ali ayağını misineyi boşalt denize Ali. Öyle gezersen misinenin üstünde her taraf düğüm olur Ali'cim.
Aldı mı Ömer?
Bilmiyorum.
Bir şey geliyor ya.
Geliyor gibi sanki ama. Hadi be yine mi?
Yarı yolda bırak.
Ben de oltayla
Vay arkadaş ya.
Aa yemiş
Ha?
deneyeyim bir kere.
galiba. Yemiş ya.
Yarı yolda bırak.
Hadi bak. Olsun, nasip kısmet.
Ben de oltayla deneyeyim bir kere. Hı.
Ali ona yem tak Ali. Ona gelmez o.
Ay sen takabilir misin?
Ben takmayı bilmiyorum.
Babana ver, baban taksın.
Takıncı yemiyor ama ya.
Getir takayım getir.
Sen mi yiyorsun lan yoksa?
Ne?
Sen mi yiyorsun lan yemi yoksa?
<laughs> Sen mi yiyorsun yemi yoksa diye.
Getir takayım.
Aa bu sen tak ya. Ben şimdi elimi şey yapayım. Batar batar.
Harika, tutsana benim oltayı.
Arkadaşlar her yer tekne dolu, her yer. Malum bugün bir de günlerden cuma.
Getir.
Eski kafa.
Her yer tekne dolu maşallah. Herkes rızkını arıyor, rızkını kovalıyor. Ali bugün rekor kırdı. Çok kaçırdı ya. Bir tane büyük kaçırdı. Tam su üstünde takla attı gitti. Vallahi ben bile üzüldüm ya. <laughs> Keşke yakalayabilseydik. Uğur kardeşim bir oltada iki iğnede iki farklı balık yakaladı. Bir tanesinde çinokop, bir tanesinde istavrit.
Rekor.
Yani ikisinde çinokopu çok gördüm. Ama bir çinokop bir istavrit hiç görmemiştim açıkçası. Onu da gördüm Uğur'un sayesinde. Nasip kısmet bu işler ya abi. Yani denizin ne vereceği belli olmuyor. Arkadaşlar durum böyle. Şimdilik kovalamaca devam. Uğur kardeşim yem takıyor.
Ah bakayım. Geldi mi şey?
Hadi rast gelsin bakalım.
Geliyor gibi oldu.
Var mı Uğur? Geldi mi? Sal abi, sal sal sal. Bir düzelt onu abi.
Lan hala yaşıyor bunlar ya.
Aa tabii canım, onlar biraz daha yaşar. Ali'cim. Onlar biraz daha yaşar. Aman elini şey yapma. Aman.
Isırırlar elini oğlum.
Ha?
Olta deneyeyim mi olta?
Isırdı mı?
Isırırlar elini oğlum.
Ali. Ali.
Olta deneyeyim mi olta?
Ali sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha söyle.
Senin babanı çok seviyorum.
Tamam.
Ha? <laughs>
<laughs>
Ali kaçma benden Ali.
Öyle. Bugün günlerden ne? Soruyorum.
Cuma. <laughs>
Bugün cuma enseye kapı. Evet.
Enseyi kapa, balık kaçmasın enseden aşağıya. <laughs>
Yeah.
Uğur bir tasmala da görelim ya. <laughs> Boş değil baba, dolu tasmala.
Bak.
Aman Ali'cim dikkat et Ali.
Hayır.
Onu bir düzelt ama oğlum.
Aman Ali'cim dikkat et.
Ali yavaş yavaş sal. Yavaş yavaş. Bir vuruş oldu.
Ha.
Geliyor mu?
Geliyor bence.
İnşallah inşallah. Hadi bakalım.
Yani gitti ama.
Ha? Ne? Var mı? Ha, yok ya.
Ne yok ya, ben tutamıyorum ki ya.
İşte tasmalamayı güzel. Bana da öyle oluyor. Şey Ömer. Hani her tasmalamada illa yakalayacağım diye bir şey yok. Evet bu yandan Uğur kardeşim çekiyordu, bıraktı. Saldı mı Uğur?
Kafalar yanmasın ha.
Ha?
Kafalar yanmasın.
Yok yok, daha su kaynamadı.
Eğlenceliymiş.
Uğur seni beklerim ha. Balığı yakala abi. Geldi mi?
Boşan.
Yok. Bıraktı.
Ya.
Balığı yakaladın mı?
Bu iyi mi böyle?
Güzel, çok güzel.
Fiyat oğlum bir yere takma sakın. Bana da takma.
Aman Ali'cim aşağı doğru eğilme. Geliyor mu Uğur? Ha? Ay koçum benim be.
O yağmur yağmaya bak.
Çek koçum benim, çek. Eski çekiciler <laughs> kaldı.
Geldi geldi.
Al sana al. Al.
Ay maşallah be. Ay maşallah be. Bakayım, vay güzel. Tebrikler kardeşim.
Eyvallah.
Ali'cim hadi bir tane de senden bekleyelim ya.
Olmuyor ya.
<laughs> Olmuyor mu?
Al sana.
İyi maşallah. Yem vereyim kardeşim.
Ver bir tane.
Şu güzel.
Balıklar benden
Arkadaşlar yemleri böyle filota kesiyoruz. Böyle küçük küçük. Yani işte istavritin boyu kadar. Ondan sonra hırsızlı bir zokamız var. Ona takıyoruz.
İyi.
Çinekop'u atıyoruz. Şimdilik durum böyle arkadaşlar. Haliç'te herkes beklemede. Yanında bir tekne. Teknede arkadaşlar var. Onlar da balıklar. Herkes rızkını kovalıyor. Vallahi ne diyeyim, oltası suda olan herkese rast gelsin. Bize de rast gelsin. Değil mi kardeşim?
Öyle bize de rast gelsin. Çok şükür.
İnşallah.
Fena rast gelmedi ama.
Evet.
30-40 tane aldık.
Ali'cim kapatıyorum. Bir el sallar mısın? Adamsın sen. Adamın önde gidenisin Ali. Ömer'cim senin yüzünü de bir görelim. Ay koçum benim be. Kıvırcığım benim. Hadi hepinizi öpüyorum.
Ben buna yem lazım.
Güven abi yine iş başında. Yem hazırlıyor.
Yem hazırlıyor. Yemler bitti. Şimdi kakara kikirilerden yem taze.
Kakara kikir yapacağız.
Muhammed abi de burada harakiri yapıyor.
Evet, rast gelsin.
Haydi bakalım.
Ha, ses bak.
Maşallah.
Sesi duyuyor musun? Bak, bak, bak.
Harika bir şey ya.
Sese bak, sese bak şimdi. Ulan ne diyorsun? Yakalandın mı? Kime? Oo.
Ha, ses.
He? Ben buradayım diyor. Güven abi. Alalım bir okey.
Rastgele, rastgele.
Geliyor, geliyor.
54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17,
Dalya.
Görüyorsunuz durmuyor.
18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Evet arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 85, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Maşallah maşallah. <laughs> Güven kaptan yine çekiyor. P ne abi? <laughs> Efsane ya. Maşallah maşallah. Bereketli geçti bugün. Limon ve nar ekşisi poşetin dışında.
Hiç uğraşamam onunla şimdi.
Ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah.
Bir daha bakayım da. Yazıyor mu herhangi bir şey? Yazmıyor.
Kanadı be kurban kestim be mübarek ya.
İstavrit vura vura almış.
Maşallah maşallah güzel.
Burası Haliç arkadaşlar, Haliç.
Vurmuyor artık.
Aynen. Şey, öndekiler alıyor. Onların belki başka aparatı vardır. Sular başladı ya, belki ondan olabilir.
Şimdi vurması lazım.
Maşallah maşallah.
Maşallah.
Hepsini yiyeceğiz arkadaşlar.
Olta mı çekiyorum acaba? Balık mı çekiyorum?
Nasıl ya oğlum? Sallantıdan benim balık oraya kaçtı.
Ulan gelin.